Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz yeni karakter açtım. Arkadaşlar ve ben Bibi'yi de açtım. Bayağı oldu açılı. Şimdi önce bunu oynayacağım arkadaşlar. Sonra Bibi ile oynayacağım. Arkadaşlar öncelikle çift hesaplaşma yapacağım. Sonra başka oyunu oynarım. Başka oyuna girerim. Şimdi bekliyoruz böyle arkadaşlar. Tamamdır. Hepsi çok kolay şu anlık. Arkadaşlar bana da bu karakter gelmiş. Çok iyi. Ay tamam, sonunda oldu. Leon'u gördük arkadaşlar. Orada Leon var. Bu karakterin de mi ki? Ben öldüreyim. Bu gerçek olan. Hiç de öldürmüyor. Aa, bu biraz zor bir şey. Öldüm ben arkadaşlar. Ama arkadaşım ölmez de o da öldü. Neyse bu turda kaybettik ama bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşma yapacağım. Ya da farklı bir şey yapayım. Ne yapayım? Savaş topu oynayalım sizinle beraber. Savaş topunu çok seviyorum ben. Savaş topunu da bu çok iyi. Başlayalım. Ha, devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars'ı çok seviyorum oynamayı. Oynamayı çok seviyorum. Ben bir tane video çekmiştim. O zaman kankamla çekmiştim arkadaşlar. Onu da görmüşsünüzdür. Şimdi kankam olmadığı için çekemedim. Ama bir ara geriden çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çekeceğimi düşünüyorum. Hayır hayır, sakın sakın sakın. Tamam. Öldürdük. Şimdi buna. Tamam. Ben şöyle bir koşayım da. Hayırdır sana kardeş. Aa, ben öldüm. Neyse bir şey olmaz. Umarım atarlar golü. Ama atabilirler şimdi. Ay arkadaşlar yine yaptım. Ay öleceğim şimdi. Tam ölmemeye çalışmalıyız. Şöyle bir dakika. Şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü uzaklaştırmam lazımdı. Uzaklaştırdım o yüzden.
Böyle sıkıyoruz, sık sık ya. Kesinlikle arkadaşlar ya. Umarım gol atmazlar onlar. Biz kazanırız. Arkadaşlar. Yes, kazandık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet, tamam, şu an ölmedim. Alsana. Arkadaşım alsın. Aa, hayır, bu sefer yine ölmek istemiyorum ve kazandık arkadaşlar. İyi ki de kazandık sonunda. Arkadaşlar devam. İlk defa arkadaşlar böyle savaş topunda kazanabildim. Normalde savaş topunda hep kaybederdim. Tek hesaplaşmada çok iyiyim arkadaşlar. Bir de bu da çok iyi. Elmas kapmaca falan. Tüm sıcak bölge. Bu da çok güzel. Knockout. O da çok güzel. Bunlar güzel yani arkadaşlar. Direkt şu D U L o da çok güzel. Temizlik görevi de çok güzel. Ben bu karakteri. Ve hepsi şu an çok kolay. Biraz çok daha güzeller geldi. Arkadaşlar. Burada kesinlikle kazanacağız. Onu biliyorum. Ay, hayır hayır. Siz niye kaleyi boş bırakıyorsunuz? Bu da hiç korkmuyor arkadaşlar. Aa, ben topu bende zannediyorum. Hayır hayır, kazanacağız. Kaybedeceğiz ya, ne kazanması? Kazandık. Kaybettik kaybettik. Öldüm arkadaşlar. Şimdi umarım atma yani kazanmazlar, ondan çok korkuyorum arkadaşlar. Yani diğeri gibi kazanmak ben çok istiyorum. Ya biraz değil. Hadi hayır hayır. Ya arkadaşlar kaybettik ya.
Neyse bu turu da kaybettik. Şimdi bir tek hesaplaşma yapalım. Arkadaşlar. Ah. Tek hesaplaşma yapalım şimdi. Arkadaşlar bu arada bu karakteri çok seviyorum ben. Evet, sevdiğim karakter bu olabilir. Bir de bir çok, onu da çok seviyorum. Arkadaşlar. Bundan sonra bu arada arkadaşımın size göstereceğim. Bir de benim arkadaşlar takip etmek, yani beni istek atmak istiyorsanız tabii kabul ederim. Şey yazarsanız ben attım yazın. Ben attım yazarsanız ismi de yaz. Ayrıca siz de yazabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ben kaydederim sizi. Böyle ara sıra videolar çekeriz takipçilerle falan. Güzel olur. Aa, tek canım kalmıştı. Size şimdi arkadaşlar ID'mi göstereyim ve benim arkadaşımı de şey yapmak istiyorsanız önce kendim ID'mi size göstereceğim. Fast Tuba Demir arkadaşlar yazın. Çıkacak zaten kendiliğinden arkadaşlar. Şimdi biraz böyle bekleyin arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşımınkini göstereceğiz. Bu arkadaşlar. Arkadaşım Edgar biraz onunki bayağı uzun olduğu için arkadaşlar biraz bekleyeceğim burada ve bayağı da arkadaşlar karakteri var. Arkadaşlar bu arada en sevdiği karakter buydu. Yani en sevdiği karakter buydu ama bir tane daha var. Bibi seviyordu. Bibi seviyordu. Neyse arkadaşlar. Onun karakterlerini de gösteriyorum. Onda da Bibi var. Arkadaşlar Stu var böyle. Arkadaşlar güzel karakterler var onda. Arkadaşlar bu kadar bunlar. Başka arkadaşım yok. Bu arada size arkadaşlar grubunu da göstereceğim. Grubum bu arkadaşlar. <laughs> Bu yazılar çok komik. Neyse. Arkadaşlar direkt kızlar yazıyorsunuz, çıkıyor zaten. Gereken kupa hiçbir kimse yok. Açık arkadaşlar. Herkes girmesini istiyorsan girebilirsiniz. Ben başkanım arkadaşlar. Çünkü ben kurdum. Böyle arkadaşlar işte. Bu arada arkadaşlar bu yazıları ya çok komik. Neyse. Arkadaşlar ben de karakterimi değiştireceğim. Ben bu karaktere bayılıyorum arkadaşlar. Bu karakter tam böyle kötü gibi gözükebiliyor arkadaşlar. Böyle şimdi diyeceksiniz ki ne kadar kötü, bununla kazanamazsınız diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama asla kötü değil.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ne diyordum? Neyse arkadaşlar devam edelim. Kaç dakika olmuş bakalım da. 19 dakika olmuş. Tamam, bayağı da çekmişim. 10-11 dakika falan sonra kapatacağım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu çok seviyorum.
Evladım, anlaşmamızı unutma.
Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Bir tek hesaplaşmada birkaç gün böyle tek hesaplaşma yaptım. Böyle daha iyi kazandım. Arkadaşlar. Tamamdır. Ya böyle bu da benim 7/24 takip ediyor ya. Git artık yanımdan. İstemiyorum seni burada. Beni takip edip duruyor arkadaşlar ya, sinir olduk. Ha. Şimdi arkadaşlar iki kişi kaldı tam. Onlar nerede bilmiyorum. Bir kişi daha ölmüş. Tek hesap, yani hesaplaşma başladı bile. Son bir kişi kaldı. O nerede? Allah, ben ödüm kopardı. Arkadaşlar bir an ödüm kopardı. Ta oraya dönmüş. Neyse arkadaşlar böyle bakayım. Tamam. Arkadaşlar hadi be, bunu da bitir arkadaşlar. Efsane gelse destansı, umarım karakter çıkar. Hayır. Arkadaşlar karakter çıkmasını çok isterim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Artık 11 dakika olmuş. Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.